Çok pahalı araba süren birini gördüğünde, çok lüks yaşayan bir insan, çok fazla harcama yapan birini gördüğünde bu insanların senden ne farkı olduğunu gerçekten merak etmiyor musun? Bunlar senden çok üstün, çok akıllı insanlar mı? Yani sen bunlardan eksik kalır yana mı sahipsin? Eğer bu insanlara baktığında çok pahalı araba süren, çok fazla harcama yapan, istediği her şeyi alabilen, kendine benim neyim eksik ve ben bunu neden yapamıyorum demiyorsan senin aklında bir sıkıntı var demektir. Hayatta başarılı olan, çok lüks harcama yapan, çok iyi şeylere sahip olan herkese anasından şanslı, babasından şanslı, buradan para kazanmış, şansı yaver gitti. Bunu söyleyip bahane uydurmaya devam edebilirsin. Ama bu hayatta gerçekten çalışıp para kazanan, gerçekten senin gibi hayalindeki her şeyi almak için elinden geleni yapan binlerce insan var. Elinde telefonla reels kaydırıp gerçekten aa herkes çok şanslı, anadan babadan kalmış, biz böyle yapamayız demeye devam edebilirsin. Ama bazı insanlar bunun doğru olmadığını biliyor. Gerçekten çaba gösterirsen, gerçekten işin için çalışırsan bu insanlardan biri haline gelebileceğini biliyor. Bütün startuplar, tüm işler neredeyse en dipten gelen insanlardan çıkıyor. İnsanların hayatının güzel olması, insanların devamlı gerçekten pahalı bir şeyler alması senin canını sıkmıyorsa, sen bu insanlardan kendini aşağıda görüyorsan bir sıkıntı, bir sorun var demektir. Sen kendini aşağıda yaşamayı yakıştırıyorsun demektir. Bunu kabullenme. Zengin binlerce insan tanıdım. Yüzlerce arkadaşım var. Çoğu gerçekten zekalı. Senden tek farkları gerçekten yaptıkları iş konusunda disiplinli ve gerçekten çaba gösteriyor olmaları. Bu hayatta şans ya da aman şöyle oldu, böyle oldu, anası girdi, babası girdi, devreye girdi. Evet, bazı istisnalar olabilir. Ama hiçbir şey yapmadan hiç kimse zengin olamaz. Bir konuda ısrarla çaba gösterirsen, ısrarla disiplinle çalışırsan yapamayacağın ve alamayacağın bir şey yok. Bu insanları senden ayıran hiçbir şey yok. O yüzden bir hedefin varsa, yapmak istediğin bir şey varsa yap. Sen salak değilsin. Bu insanlar senden daha akıllı değil. Aranızdaki tek fark onların kendine inanıyor ama senin inanmıyor olman.